Kültür Sanat Muhabirleri Derneği ile Medya Kültür Sanat Buluşmaları kapsamında Hatay'a gittik bu hafta. Yani geçtiğimiz hafta.
Medeniyetler kentine
Evet, Medeniyetler Kenti. Hatay görülesi gezilesi bir yer.
mutlaka.
Biz çok yoğun, yani hakikaten çok yoğun bir şekilde, evet, çok yoğun bir şekilde
Ben daha çok Hatay'ı biliyorum ya, o yüzden sorayım size. <laughs> Nerelerine gittiniz mesela?
gezdik. Hemen hemen her yerine gittik. Yani görülebilecek hemen hemen her yere gittik. Expo 2021 alanına gittik. Muazzam yapılanma var.
Evet.
Hatay hemen hemen Expo'ya hazır. Ülkeler bile belirlenmiş birçoğu. İnşaatı %90 oranında neredeyse bitmiş. Yani en azından kabası bitmiş. Hatay'ın sokakları çok güzel.
Kesinlikle.
Yemekleri harika. Mesela biz orada acıkmadık. Acıkmadan yemek yedik. Sürekli tepsi kebabı yedik.
Tepsi kebabı yediniz mi?
Evet.
Güzeldi.
Tepsi kebabı yedik. Yemekleri hem çok, çeşidi çok.
Bol.
700 küsür çeşit yemek.
Evet.
Kahvaltısı sadece peynir çeşidiyle bile kesinlikle.
Yani bir gastronomi kenti zaten Hatay. Nasıl Antep'ten.
Mesela gastronomi kenti olduğunu kanıtlamışlar. Gastronomi evleri yapmışlar.
Evet.
İlçelere de yapmışlar.
Baharat. Bir de baharatları çok güzel kullanıyorlar.
Evet. Kesinlikle çok güzel kullanıyorlar. Harbiye'ye gittik.
Evet.
Defne'nin gözyaşlarını dinledik. Harbiye çok güzel bir yer. Hatay'a giden herkesin Harbiye'ye mutlaka gitmesini tavsiye ediyoruz. Ediyorum yani. Her şeyiyle güzel. Harbiye. Mesela Hatay deyince böyle Doğu, Güneydoğu, çöl gibi falan, çöl gibi falan düşünüyorsun.
Yok, çok farklı, çok farklı bir yer. Çok farklı bir kent.
İklimi buraya da benziyor. Sıcağı çok fazla ama benziyor. Deniz mesela İskenderun'a gittik.
Orası farklı bir bölge gibi zaten.
Çok farklı bir bölge.
Çok farklı.
Arsuz'a gittik. Müthiş güzel bir yer.
Hatay'ın zaten kendi Antakya'nın içerisinde de hani eski Antakya, yeni Antakya diye Asi Nehri zaten bölüyor. Kent ikiye bölüyor.
Evet, Asi Nehri.
Güzel bir kent.
Asi Nehri, ben çok şaşırdım. Asi Nehri hakikaten ters akan bir nehir.
Evet.
Yani kuzeye doğru akan bir nehir.
Kuzeye doğru akıyor.
Evet. Tabii bize orada eşlik edenler oldu. Ev sahipliği yapanlar oldu. Hatay Müzesi'ne, Hatay'a gidenlerin hepsinin, herkesin Hatay Müzesi'ne mutlaka gitmesini, yani mutlaka gitmeliler.
Mutlaka gitmeniz lazım.
Çok büyük bir alan ve Hatay'la ilgili, Hatay'ın tarihiyle ilgili her şeyi bulabilecekleri bir yer.
Ya bir de şöyle bir şey, Hatay aynı zamanda bir ticaret merkezi de.
Evet.
Bunu da mesela nereden söyleyebilirim? Mesela İstanbul'da hani nasıl kapalı çarşı diyoruz değil mi? Bir ticaretin kalbi.
Evet.
Hatay'da da uzun çarşı vardır mesela. Orası da bir ticaret merkezi. Orası da bir ticaretin kalbidir.
Çok güzel bir ticaret merkezi.
Orası da ticaretin kalbidir.
Evet. Mesela İpek böceği, ipek yapımını izledik, gördük. Nasıl yapılıyor? Biz dedik yani İpek burada ne alaka falan. İpek yolu buradan geçiyor dedi. Yani İpek ticaretinin merkezlerinden birisi de burası dediler.
Doğru.
İpeğin nasıl yapıldığını, ipek eğirdik.
Bir de çok güzel kültürler var orada. Hani yani Suriye kültüründe yaşıyorsunuz, bir Türk kültüründe yaşıyorsunuz, Osmanlı kültüründe yaşıyorsunuz.
Evet.
Dinlerin, bütün dinlerin aslında bir arada olduğu, hani kardeşçe yaşadığı yani güzel örnek kentlerden bir tanesi yani hepsinin yani barışın kenti, medeniyetlerin kenti deriz ya gerçekten hani o noktada öyle güzel bir kent yani Hatay.
Dinlerin, evet. Kesinlikle Hatay Belediyesi, Hatay Valiliği, Kaymakamlıklar, Kültür Bakanlığı zaten desteğiyle yapılan projeler bunlar.
Evet.
Bir de Hatay Vakfı Başkanı var. Çok hoş birisi. Kastamonu'da da ticareti varmış bu arada. Ticareti derken Araç'taki barajı,
Orası yapıyor.
evet. İhsan Aydeğer Bey çok heyecanlı. Bizi koştura koştura gezdirdi. Hatay'da dedi ki Hatay'da görülecek her yeri göstereceğiz size. Belki 70 yaşın üzerinde ama
O zaman İhsan Bey'den şunu da rica edeyim. Şimdi araç barajını yapıyor ama araçta biliyorsunuz bir Kahintepe kazı alanı var bizim. Oraya da güzel böyle güzel bir sponsorluk desteği verse hani o kültürün de ortaya çıkmasına destek sağlayabilir.
<laughs> Kastamonu'da buluşmak üzere sözleştik. İnşallah Kastamonu'da buluşacağız.
Öyle mi?
Evet.
Ne zaman program?
Henüz böyle net bir şey yok. Ama inşallah Kastamonu'da en azından İhsan Bey'le bir araya geleceğiz.
Çok güzel.
Çünkü Kastamonu da ben hep diyorum, gittiğim yerlere çok benzetiyorum ben memleketimi. Tarihleri, oraların tarihleri, bilinen tarihleri çok eski.
Kesinlikle.
Fakat Kastamonu yakın tarih diyebiliriz artık. Kastamonu'da yakın tarihe damgasını vurmuş şehirlerden, illerden birisi. Onun için mutlaka bir kardeş şehir, Güneydoğu'da belki birçok ille bu yapılabilir. Kardeş şehir şeyi yapılabilir. Çok güzel yerler. Mesela Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ve Türkiye'de ilk defa inşa edilen cami de Hatay'da.
Habibi Neccar Camii. Sonra Beyazıt Bestami Hazretleri'nin kabrine gittik. Çok yoğun duyguların yaşandığı bir yer. Orada hakikaten çok duygulandım. Çok hoş bir yer. Zaten gastronomiyi söyledik. Hataylılar diyor ki ehlen ve sehlen. Güzel bir söz. Geldiniz, bizim ailemizden oldunuz. İnşallah ölene kadar da birlikteyiz artık. Gönlümüzdesiniz diyorlar.
Ne güzel.
Hatay Kültür Başkenti yapmak istiyoruz diyorlar. Expo 2021'e de çok önem veriyorlar. Biz mesela daha bitmemiş. Dedik yani o alana gitmesek. Çünkü yorulduk vesaire. Dediler ki yok, orayı görmelisiniz. Başka yerleri görmeseniz de orayı görmelisiniz. Çünkü bu Hatay'a çok şey katacak. Hatay burayı çok önemsiyor ve birlikte yapıyoruz diyorlar. Mesela bunu da gördüm ben orada. Orada siyaset böyle şey değil, kısır çekişmelerle değil. Mevzu bahis Hatay'sa biz hep birlikte aynı şeyi, evet, aynı şeyi yaparız diyorlar.
Hatay'sa gerisi teferruat. Trabzon'un yaptığı da o zaten hani.
Mesela Hatay, Reyhanlı'ya gittik.
Evet.
Hatay deyince insanların aklına şey geliyor, böyle sınır ötesi operasyonlar, işte mültecilerin çok olduğu yerler.
Yani o biraz da şeyden dolayı Hatay'ın coğrafi konumu, yani jeopolitik önemi, coğrafi açıdan önemi, hem askeri önemi hem işte ticaret açısından önemi gerçekten de kritik bir hani vilayetlerimizden bir tanesi.
Evet. Evet.
Mutlaka hani bu tarzdaki vilayetlerimizde de hani aslında her türlü olgu hani yaşanabilir, görülebilir yani. Aslında İstanbul'daki beklenti neyse Hatay'da da aynı şekilde hani ilin önemi bakımından. Yani o yüzden hani Hatay'da şimdi hani terör olmaz. Ya terör her yerde olur. Hatay'da Hatay'da ama Hatay
Ya hiç alakası yokken coğrafi olarak Kastamonu'da bile terör olayı oldu.
ya her şey olur yani. O yüzden diyorum. Hani bunu sadece hani Hatay'a şeye bağlamamak lazım.
Evet.
Ama Hatay konum itibariyle gerçekten de hani coğrafi açıdan çok önemli bir ilimiz. O yüzden de herkesin gözünün üzerinde olmuş olduğu illerden bir tanesi.
Kesinlikle. Yani hülasası Hatay'a mutlaka herkesin gitmesi lazım. Ben tabii gittiğim her yer için bir köşe yazısı yazdım. Yarın inşallah Hatay'da anlatan bir köşe yazısı yazacağım. Gitmeyenler pişman olur mu? Bence olur.
Şimdiki yolculuk nereye?
Gittim. Erzurum'da TİGAD, Türkiye İnternet Gazeteciliği Derneği'nin bir çalıştayı var. Ben de TİGAD'ın Kastamonu il temsilcisi, il başkanı olduğum için o çalıştaya katılacağım. Ayın 9'unda Erzurum'da olacağız Allah nasip ederse. 12'sinde de Kastamonu'da olmayı planlıyoruz. O gezi değil, o tamamen bir çalıştay.
Ama sonuçta yine de Erzurum'u gözlemleyeceksiniz yani.
Evet, Erzurum'u gözlemleyeceğiz. Tabii Erzurum'u göreceğiz. Oraya katılım da geniş olmasını bekliyoruz. İnşallah internet gazeteciliğini, internet medyacılığını, sorunlarını masaya yatıracağımız bir çalıştay olacak. Ondan sonra Erzurum'u eğer gezebilirsek Erzurum'u da anlatırız ama sanki yoğun, daha yoğun çalıştayın olacağı, daha yoğun münazaraların olacağı bir program olacak o. Evet, Hatay'a bekliyorlar sizleri. Hatay'a mutlaka gidin. Gittiğin zaman öyle 2 gün, 3 gün, 5 gün değil. En az 10 günlüğüne gidin. Sindire sindire gezin. Gittiğiniz yerde birkaç gün kalmak isteyeceksiniz zaten. O kadar güzel. Hakikaten o kadar güzel. Yani gittiğimiz her yerde böyle 3 saat, 5 saat kaldık ama bırakıp gidebileceğin, ya hadi tamam yeter diyebileceğin bir yer değil. Çok güzel. Onun için en az 10 günlük bir program yaparak Hatay'a gidebilirsiniz. Fiyatlar da uygun bu arada.
Evet evet, o da gerçekten de öyle.
Kesinlikle.
Yani özellikle ben yemek anlamında gerçekten de hani Türkiye'nin belki de en makul fiyatlarının olmuş olduğu illerden bir tanesi.
Çok uygun. İllerden birisi. Kesinlikle.
Çünkü şöyle bir şey var.
Ve ticaretleri çok iyi.
Kazanmaktan ziyade gerçekten de insanları doyurmak istiyorlar. Yani o lezzetlerini tattırmak istiyorlar.
Evet. Hem fiyat politikaları çok iyi hem de esnaflıkları, ticaretleri çok iyi.
Ticareti de çok iyi.
Aynen Hatay öyle.
Ben bir baharatçıdan, bir esnaftan künefe almaya gittim. Biz dedi yapmıyoruz. Arkadaşımız var.
Bize getirmedin mi künefe?
Getirdim.
Getir.
Arkadaşımız var. Ondan alalım, isteyelim dedi. Neyse orada beklerken biraz sohbet ettik. Dedi ki biz internetten satış yapıyoruz. Ama dedi sattığımız bütün malları, bütün ürünleri müşteri denemeden para istemiyoruz.
Ne kadar güzel.
Bak parayı, ürünü gönderiyor. Deneyin. Eğer beğenirseniz paramızı gönderin. Beğenmezseniz ürünümüzü gönderin.
<laughs>
Böyle ticari ahlakları olan insanlar. Onun için Hatay'dan zarar gelmez, faydasını görürsünüz. Ben çok şey öğrendim, bana çok şey kattı. Kültür Sanat Muhabirleri Derneği Başkanı Sayın İbrahim Gökdemir Bey başta olmak üzere, Sanem Arıkan Hanım'a, Kültür Bakanlığı Daire Başkanı, Hatay Valiliğine, Hatay Belediyesi'ne, Hatay'daki birçok ilin kaymakamlıklarına çok teşekkür ediyoruz. Kültür müdürlüklerine teşekkür ediyoruz, müdürüne. Bizi çok güzel ağırladılar. Ehlen ve sehlen dediler. Biz de onlara diyoruz. Kastamonu'ya bekliyoruz onları da. Tabii gezide birlikte gezdiğimiz arkadaşlarımız, birlikte o havayı teneffüs ettiğimiz arkadaşlarımız var. Güzel bir aile havasında, aile ortamında gezdik. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Görüntülerde de emeği geçen Medya Ankara ekibi ne de teşekkür ederiz diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağlıkla kalın, esen kalın.